Merhabalar dostlar, otuz Temmuz iki bin yirmi dört on iki otuz yedi gece kamu aydınlatma platformuna C V Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi A Ş'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Baktığımız zaman C V Enerji arkadaşlar son zamanlarda ufak ufak işler gelmeye devam ediyor. Sanki bir dip çalışması yapıp da yukarı doğru çıkacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ki zaten bugün yüzde dördün üzerinde, bakın piyasa eksi de arkadaşlar, hisse bugün yüzde dördün üzerinde artıda. Hayırlısı bakalım, inşallah böyle haberler bol bol gelir. Şirketin bilançosu düzelir arkadaşlar. Yatırımcılar da umutlanır diye söyleyebiliriz inşallah. Hemen yeni iş ilişkisi hakkında özet bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrek hasılatını yüzde yirmi sekiz olumlu etkileyecek diyor arkadaşlar. Bakın yüzde yirmi sekiz boru değil, yüzde yirmi sekiz. Şirketimizle yurt içerisinde yerleşik bir müşterimiz arasında arazi tipi güneş enerji santrali kurulumu gerçekleştirmek amacıyla K D V hariç yirmi milyon sekiz yüz bin Amerikan doları ki arkadaşlar bu da zaten yazmış, sözleşme tarihi itibariyle bu tutar Merkez Bankası alış Amerikan doları kuru hariç K D V hariç daha doğrusu altı yüz seksen beş milyon üç yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz yirmi T L'ye tekabül ediyor. Sözleşme imzalanmıştır diyor. Hayırlısı arkadaşlar, yüzde dört ciddi bir rakam bu piyasada ve zaten kendisine dediği gibi birinci çeyrek hasılatının yüzde yirmi sekizi kadar olumlu etkileyecek diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.